Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı tuzlu ılık suya koydum. Hem acılığı çıksın hem de kararmayı önlesin diye. Şimdi de almış olduğum kabaklarımı bir güzel doğrayacağım. Aynı şekilde baş taraflarını alıyorum. Şöyle. Yine aynı şekilde aynı işlemi uygulayarak ortadan kesiyoruz. Bu şekilde kabak gerçekten türünün vazgeçilmezi bence. Bunları da aynı patlıcan gibi soyuyoruz. Kabıma alıyorum. Şöyle, şu şekilde. Yine keserken patlıcanlarla aynı olmasına da ölçüsünü dikkat edelim. Sadece iki tane kabak kullanacağım ben.